Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün yine güzel bir modellerimle geldim. Yazmalarımdaki yapmış olduğum modelleri göstereceğim. Arkadaşlar, şöyle bir modelim var. Çok hafif, gösterişli. Yeni öğrenenler falan rahatlıkla yapabilir. Şöyle arkası, önü. Arkadaşlar, ben fiyat bilmiyorum. Önceleri çok yapmıştım ama yenile fiyatları bilmiyorum ama yapmış olsam 100 TL'lerde falan yapabilirim bu modeli. Ve şöyle bir modelim var. Çok güzel, ben çok beğenerek yapmıştım. Kırmızı rengin üzerine desenli yazmama. Şöyle arkası çok güzel olmuştu. Şöyle fiyatına gelince yapmış olsam 120 TL'lerde falan yapardım. Şöyle bir modelim var. Bu da çok güzel çıtı pıtı olmuştu. Ben çok hoşuma gitmişti. Şöyle. Şöyle arkası ve önü. Şöyle bir modelim vardı. Ben çok hoşuma gitmişti. Şöyle bir modelim. Şöyle arkası. Bunu da yapmış olsam 140 TL'lerde falan yapardım. Şöyle. Şöyle bir modelim var. Bu da çok hoşuma gitmişti. Çok beğenmiştim. Şöyle. Bunu da yapmış olsam 150 TL'lerde falan. Ama yine de siz kendiniz sıklığına göre, işçiliğinize göre fiyat verebilirsiniz. Şöyle. Şöyle bir yazmamda.
İlk yapmış olduğum videolarımdan çok izlendi, çok beğeni aldı. Çok hafif, gösterişli. Şöyle arkası, şöyle önü. Bunu da ben çok beğenerek yapmıştım. Çok da beğeni aldı. Bunu da yapmış olsam 180 falan yapardım herhalde. Siz yine de kendiniz fiyatı belirlersiniz. İşçiliğinize göre, sıklığına göre modelin. Ve şöyle bir modelim var. Bu da çok beğenildi, çok izlendi. Şöyle. Çok kolay, gösterişli. Fiyatına gelince 160 falan yapabilirsiniz. Şöyle. Arkası şöyle. Şöyle bir modelim var. Bu da bayağı bir izlendi, beğenildi. Şöyle. Bunu da 180 falan yapabilirsiniz. Bu sıklıkta. Şöyle bir modelim var. Şöyle arkası ve önü. Bu da 180 falan yapabilirsiniz bu sıklıkta. Şöyle. Şöyle bir modelim var. Lavanta çiçeği diye yapmıştım. Bayağı da emekli. Çok da hoş oldu. Ben çok beğenmiştim. Sizlerden de bayağı bir beğeni, izlenme gelmişti. Şöyle arkası. Şöyle önü. Bu da bayağı bir ağır model. 200 TL'lerde falan bu sıklıkta yapabilirsiniz. Ama çok güzel, çok hoş olmuştu. Şöyle. Ve şöyle bir modelim var. Bu da bayağı bir beğeni almıştı. Şöyle arkası ve önü. Bunu da böyle 160 falan yapabilirsiniz. Şöyle.
Şöyle düz yeşil rengimin üstünde yapmış olduğum modellerim. Evet arkadaşlar, yeşil düz yazmamın üzerine yapmış olduğum modeller. Şöyle bir papatya modelim var. Ben çok beğenmiştim. Havlu kenarında, mutfak havlu kenarlarında falan çok güzel olur. Yazmalarda, havlu kenarlarında şöyle. Ben çok beğenmiştim. Bunu ben yazmaya yapmış olsaydım 200-210 TL'lerde falan yapardım. Bu sıklıkta. Böyle arkası, böyle önü ve şöyle bir modelim var. Bunu da ben çok güzel beğenerek yapmıştım. Şöyle arkası, şöyle önü. Bunu da bu sıklıkta 180 TL'lerde falan yapardım. Şöyle. Bu da çok güzel olmuştu. Şöyle bir modelim var. Bu da bayağı bir ağır model. Şöyle. Şöyle arkası ve önü. Bunu da yapmış olsam 240 falan bu sıklıkta. Şöyle malzemesi karşı taraftan. Şöyle bir modelim var. Çok, çok yapmış olduğum modellerden biri. Çok da güzel, ağır, gösterişli. Bunu da yapmış olsam 160 170 TL'lerde falan. Şöyle malzemesi karşı taraftan olmasıyla 170-160 TL'lerde falan yapardım. Arkası ve önü.
Evet, şöyle çok hafif bir modelim var. Limon çekirdeği diye yapmıştım ben bunu. Çok hafif, çok güzel. 70 TL'lerde falan yapılır hep. Bu sıklıkta şöyle arkası ve şöyle önü. Şöyle bir modelim var. Ben bu modeli çok güzel oldu. Çok severek yapmıştım. Şöyle arkası. Yapmış olsam 200-250 falan karşı taraftan malzemesi. Şöyle arkası ve önü yapılırdı. Başka modelim var mıydı? Evet arkadaşlar, şöyle bir modelim var. Süpürge diye yapmıştım ben bunu. Bu da çok güzel bir model. Şöyle arkası, önü. Hani o kadar da ağır değil, kolay, gösterişli yapmış olsam 110-120 TL'lerde falan malzemesi karşı taraftan yapabilirim. Bu sıklıkta. Ama çok hoş bir model. Şöyle de çok güzel duruşu. Şöyle bir modelim var. Bu da çok hoş bir model. Bu da malzemesi karşı taraftan olmak dolayısıyla 150 TL'ler falan yapılabilir. Şöyle çok güzel bir model. Evet arkadaşlar, ben videomu tamamlıyorum. Yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.